Herkese selamlar. İlk Siberianwellness kargom bugün itibariyle elime ulaştı. Biraz zorlu bir mücadele oldu. Neden zorlu oldu? Biliyorsunuz ülkemizde 8 seneden beri var Siberianwellness ama bazı fenomen kesimin bu işe el atmasıyla beraber oldukça büyük bir patlama oldu şirkette. Şirketin Türkiye ayağında öyle söyleyeyim. Artık şeye başladılar. Hani bu 8 senedir bu kadar fazla ürün göndermeye alışık <laughs> değiller. Depoları da ona göreymiş. Ve büyük bir patlama olunca şey oldu. Kargolar biraz gecikti. Biraz stok sıkıntısı oldu. Ama 23 Nisan itibariyle bu stok sıkıntısının çözüleceğini söylediler. Zaten ben ilk siparişimle ikinci siparişim arasında 2 hafta fark var. Bu da çıkmış gözüküyordu. Diğeri de çıkmış gözüküyordu. Yani işlerim hızlanmaya başladı. Artık kanıtlandı. Umarım böyle devam eder. Stok sıkıntısı ve kargo sıkıntısı yaşamayız. Mayıs ayından itibaren çok güzel vakitler geçireceğimizi söylüyorlar. Öyle olduğunu ümit ediyoruz biz de. Hadi şimdi gelin beraber açalım ve ilk siparişimde neler aldığımı beraber görelim. Bence oldukça mantıklı bir alışveriş yaptım. İlk önce ben kendim deneyimlemek istediğim için ürünleri kendim ne kullanıyorsam, kendim ne kullanacaksam onları aldım. Dışarıya değil, ilk önce kendime. Çünkü ürünlerin memnuniyetini o kadar fazla duydum ki ilk önce kendim deneyip ondan sonra insanlara tavsiye etmek istiyorum ki doğru olanı da budur diye düşünüyorum. Evet. Şöyle faturam burada. Başlayalım. Omega 3 takviye gıdası ile başlayalım. Ben ülkemizde çok balık tükettiğini söyleyen insanların bile yeteri kadar balık tüketmediğini düşünüyorum. Ve herkesin omega 3 takviyesi alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü omega 3'ün eksikliğinde birçok hastalık ve kötü durum ortaya çıkabiliyor. Biraz araştırırsanız göreceksinizdir. Ben hiç balık tüketmeyi sevmiyorum. Hiç, hiç, hiç. O derece çok. O yüzden sürekli balık yağı takviyesi kullanıyorum. Kızıma da kullanıyorum özellikle. O yüzden kendi kullandığım bir şeyle başlamak istedim. Omega 3 Soft Gel ismini verdikleri bu balık yağı hapıyla başlayayım dedim. Görüyorsunuz Rus firma ama her şeyi Türkçe yazan etiketleri de mevcut. Ne yazıyor? 11 yaş ve üzeri bireylerin günde 2 defa birer kapsül alması önerilir. 3 yaşından itibaren kullanıldığını biliyorum. 3 yaşa kadar da 3 yaşla 11 yaşa kadar birer kapsül, 11 yaştan sonra ikişer kapsül alabilirsiniz. Bence dediğim gibi herkesin omega 3 takviyesi alması gerekiyor. Ben de bunu düşünerekten hemen İhtiyacımı aldım. Şöyle şeyini de göstereyim size, yapısını. Bakın, çocuğunuz böyle yutamayabilir. Küçük çocuklarınız patlatıp içeceğini veya yiyeceğini kolaylıkla karıştırabilirsiniz. Evet. Şöyle deodorantı kullanayım, deodorantı göstereyim. Şöyle etiketini okuyabiliyorsunuzdur umarım. Malum yaz ayı yaklaşıyor. O yüzden bir de deodorant almak istedim. Deodorant benim için önemli bir konu. Çünkü ter kokmayı ve terlemekten asla hoşlanmam. Ve bunun da çok metini duyduğum için özellikle deodorant almak istedim. Deodorant alüminyum ve paraben kesinlikle içermiyormuş. Gözenekleri tıkamadan ter kokusunu ve ter oluşumunu önlüyormuş. Giysilerde asla iz bırakmazmış. Volkanik kökenli doğal minerallerden oluşan yapısı yüzünden de kokulara karşı müthiş bir savaşı varmış. İçerisinde değerli yağlar içerdiği için cildinizin nemlenmesine de yardımcı oluyormuş kendisi. Oldukça büyük şeyleri var, yorumları var, çok seveni var. Oldukça takipçi kitlesi çok bir ürün. Stoklarda kalmayabiliyor. O yüzden hemen erkenden alıp şey yaptım, denemek istedim. Kızarıklığı ve tahrişi de önlüyor bu arada. Kızarıklık ve tahriş konusu da önemli bence. Çünkü kullandığım bazı ürünler cildimde etki yapmıştı. Bu Siberian'ın en önemli özelliklerinden birisi de gerçekten her ürünün böyle narin yapılı, narin cilt tipli insanların bile kullanımına uygun olması. Bu özelliğini çok seviyorum. İstediğiniz ürünü istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yani yok bende alerji var, yok bende şu var, yok onu kullanamam, bunu kullanamam demeden bütün ürünlerini gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Deodorantından da dediğim gibi şeyim büyük, beklentim büyük. Umarım çok güzel işe yarıyordur diye düşünüyorum. Konuşabilirsem <laughs> anlatacağım size. İşte burada güzel bir ürün daha var. Öncelikle şöyle etiketini gösterivereyim size. Ultra narin yüz temizleyicisi krem bu arkadaşımızda. Bunun da bir sürü güzel yorumunu okudum. Hatta şöyle söylüyorlar: sabun bazlı temizleyicilerin kullanılamadığı hassas ciltlerin bile gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir ürün diye geçiyor. Yani daha demin söylediğim şeye çıkıyor. Ne kadar hassas cilt varsa onların hepsi gönül rahatlığıyla kullanabiliyor. Cildi Cildi çok güzel temizlediği, yatıştırdığı ve nemlendirdiği söyleniyor. Ferah ve nemlenmiş bir cilt kazandırıyormuş. Sabah ve akşam günlük rutinimize girip oradan çıkmayacağı iddia ediliyor. Hem derinlemesine temizlik, hem nemlendirici, hem de ultra yumuşak yapısıyla hayatımızın vazgeçilmezi olacağını söylüyor kendisi. Umarım öyle olur. Oldukça da uygun fiyatlı bence. Denemeye değer diye düşündüğüm için aldım kendisini. İşte bir diğer güzel ürün de bu diş macunu. Bu diş macununun oldukça şeyini duydum. Dediğim gibi metin duydum. Hatta bir arkadaşımın özellikle söylediği bir şey vardı. Ben bunu abime aldım. Abisi de yoğun sigara içen bir insanmış. Gözle görülür derecede dişlerindeki lekelerde ve renginde açılma olmuş diye söyleyince benim de eşim oldukça yoğun sigara tüketen bir insan olduğu için bunu alıp denemek istedim. Hani sürekli kullandığımız bir ürün, en azından en iyisi en güzeli olsun diye düşünüyorum. Şöyle arkasını da göstereyim size. Diş macunu. Özellikle şeyi var, acayip bir durumu var bence, siyah diş macunu. Siyah diş macunundan bembeyaz pasparlak dişler bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Rengi siyah, yaban mersini ve aktif karbon içeriyor kendisi. Antioksidan etkisi var. Kanın mikrodolaşımını etkinleştiriyormuş, diş etlerini koruyormuş, yüzey lekelerini gideriyormuş ve oldukça da beyazlatıcı bir etkisi varmış. Umarım bu söylediklerin hepsini gerçekleştirebilirsin canım benim. Severek kullanacağım seni de. Hayatımın bir parçası <laughs> olarak devam edeceğim inşallah. Seni de. Şurada işte yine büyük büyük anlamlar yüklenen bir ürün daha var. Kullanmaya can atacağım bir ürün kendisi. Şöyle arkasını da göstereyim size. Bu arkadaşın ismi Enzim Peeling. İçerisinde oldukça fazla nar enzimleri içeriyor. Hassas ve hassas bir jel peeling kendisi. İsmini beyazlatıcı peeling diye de duyabilirsiniz. Çünkü gruplar arasında öyle de geçiyor. Gözenekleri ve siyah noktaları derinlemesine ve etkili, çok çok etkili bir şekilde temizlediği iddia ediliyor. Lekeleri, ciltteki lekeleri aydınlatıyor ve cilt yenileme sürecini başlatıyormuş. En önemli bir diğer özelliği de peelinglerde olduğu gibi mekanik sürtünmeye gerek duymadan nazikçe temizliyormuş. Hani peeling olur, içinde böyle pütür pütür şeyler olur. Hatta yüzümüzü temizleyeceğiz, güzelleştireceğiz derken bazı ciltlere de zarar verir o peeling. Bu öyle değil. Oldukça narin olduğu jel peeling olduğu için mekanik sürtünme oluşturmadan nazikçe temizliyormuş suratımızı. Hemen bu akşam deneyeceğim kendisini.
Ve son olarak da yine çok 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 övülen bir el kremi kendisi. Şöyle arkasını da göstereyim. Ahududulu el kremi diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Bakalım. Oydu sanırım. Bunu da özellikle aldım çünkü bunun da meti çok duyuluyor. Duyulmuş. Biliyorsunuz şu aralar malum koronadan dolayı elimiz sıkça suda, sabunda, dezenfektanlarda, kolonyalarda en çok ellerimizin canı çıkıyor diye düşünüyorum. Bu hem çok güzel nemlendiriyormuş hem de mesela hani bazı insanların elleri çok hassastır. Hani bulaşık sabununa bile değdiremez. Hemen ne diyorlar o hastalığa? Böyle hani kabarıyor, dökülüyor. Sedef değil de alerji, egzama. Alerji ve egzama ona çok çok iyi geldiği söyleniyor. Hatta birçok öncesi ve sonrası fotoğrafını gördüm. Çok iyi geldiğini. Umarım çok iyi gelecektir. Ben de bunu kız kardeşime aldım. Onun da aynı egzaması var. Asla bulaşık sabununa bile dokunamaz. Umarım ona da çok iyi gelir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aldıklarım bunlardı. Hepsinden büyük faydalar görmeyi umuyorum. Bir sipariş daha verdim. O da gelirse inşallah onu da göstereceğim size. Memnun kaldın mı? Şu ana kadar evet güzel ürünler ama bakın bunlar mesela güzel paketlenmiş. Hiçbir zarar görmemiş. Biliyorsunuz ülkemizde kargocular o kadar hani ne derler dandun ki ne kadar paketlerseniz paketleyin kargolar illaki zarar görüyor. Şunların ikisinin paketi olmaması beni üzdü. Çünkü bakın sonuçta satıcı olacağız. Bugün satmasak bile yarın satmaya başlayabiliriz. Şuraları falan zarar görmüş biraz. Keşke bunların da kutuları olsaydı. Bak bunlar hiç zarar görmemiş. Bunların ikisinin kutulu olmaması beni biraz üzdü. Onun dışında bakın bunun da jelatini yok. Bu da biraz eğilmiş, büzülmüş ama genel olarak memnun kaldığım bir şey oldu. Bir alışveriş oldu. Bir diğer alışverişimiz, alışveriş kargom gelince tekrar görüşmek üzere. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Oradan takip edebilirseniz eğer öncesi sonrası fotoğraflarını, ürün yorumlarını, müşteri memnuniyetlerini ve kendi memnuniyetimi oradan paylaşmaya başlayacağım. Açıklamalar kısmına Instagram'ımı bırakıyorum. Eğer üye olup ben de denemek istiyorum, ben de ilk önce kendim deneyeyim, bir bakayım ürünleri derseniz aşağıya yine açıklamalar kısmına üyelik linki de bırakacağım. Üye olabilirsiniz oradan, alışveriş yapabilirsiniz. Oldukça açık bir internet sitesi var. Yani kendi başınıza da halledebilirsiniz ama direkt bana da mesaj atabilirsiniz. Ben üye olmak istiyorum ya da ürünler hakkında detaylı bilgi verir misiniz bana diye mesajlar bölümünden ulaşabilirsiniz bana. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarıma bakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.